360sosyal.com nasıl kullanılır onu göstereceğiz. Ana sayfaya girdikten sonra yeni görev oluştur diyorsunuz. Burada bir bakiyeniz olması gerekli ve bu bakiyenizi bu sistemde kullanacaksınız ve kullandığınız bakiye buradan düşmüş olacak. Öncelikle almak istediğiniz hizmeti buradan seçmeniz gerekiyor. Örneğin Instagram'da yorum hizmeti almak istiyorsunuz. Bunu seçtikten sonra burada bir talimat var. Bunu buraya kopyalayabilirsiniz. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek yoktur. Buradaki rakamları değiştirmemenizi öneriyorum. Yoksa göreviniz reddedilecek. Bu görevde belirtilen paylaşım linkine gidin. En az 5-6 kelimelik ilgili yorum yapın. Yani siz bunu gerçek kullanıcılara talimat olarak buraya yüklemiş oluyorsunuz ve bunun karşılığında bir kanıt istiyorsunuz. Daha sonra buraya bir görev linki gireceksiniz. Onu da şu şekilde yapalım. Yorum almak istediğiniz görevin linkini buraya giriyorsunuz. Örneğin 360 Sosyal Instagram hesabına gittik ve buradan bu linki kopyaladık. Ardından buraya yapıştırıyoruz. Bu link de önemli olan https://www ile başlaması. Yani buraya bir takipçi görevi bile girecek iseniz, örneğin bakın www'dan önce https:// mevcut. Bunu yazmazsanız göreviniz onaylanmayacaktır. Burası zorunlu bir alan değil. İsterseniz kendinize bir not anlamında buraya bir başlık girebilirsiniz. İlk yorum görevim. Bunu nerede kullanacağınızı biraz sonra göstereceğim. Bu alanları seçtikten sonra burada fiyatı görüyorsunuz. 14 kuruş. Diyelim ki 50 adet alacaksınız. 50 adetinin fiyatı 7 TL oldu. Görevi kendim onaylayacağım dediğiniz zaman, ki tavsiyemiz budur, görevi siz kendiniz onaylayabilirsiniz. Ama sistem onaylasın dediğiniz zaman bizim tarafımızdan onaylanacaktır ve bunun bir ücreti vardır. 0.05 TL, yani 5 kuruş. Ama ben sizin onaylamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sizin kendi görevlerinizi siz daha iyi bilirsiniz. Şimdi çok önemli bir özellikten bahsedeceğim. Dahil et, hariç bırak özelliği. Dahil et, hariç bırak özelliğinin anlamı şu. Daha önce sisteme girdiğiniz görevleri yapan kişiler bu görevi yapsın ya da yapmasın anlamına gelmektedir. Örneğin bakın görev yönetimine geliyorsunuz. Daha önce sistemde sadece tamamlanmış görevler arasından bakın buradan bir görev seçiyorum. Diyorum ki bu görev takip et diye bir görev vermişim ben. 4446 numaralı görev.
Daha önce beni takip eden kişiler bana yorum yapsın. Böyle bir şey isteyebilirsiniz. Çünkü bunun anlamı şudur. Daha önce sizi takip eden kişilerden siz etkileşim aldığınız zaman keşfete düşme olasılığınız artacağı için böyle bir şey isteyebilirsiniz. Ya da Instagram takipçi görevi girdiniz diyelim. Hariç bırakırsınız. Yani bu görevi yapanlar daha önce bu görevi yapanlar şu anda verdiğim görevi yapmasın anlamına gelmektedir. Yani bir takipçi görevi girdiniz, 1000 adet takipçi aldınız sistemden ama aynı kişiler sizi tekrar takip edip kanıt atmasın diye hariç bırakmanız gerekir. Eğer bu işlemi yapmazsanız ikinci, üçüncü, dördüncü görevlerinizde paranız yanabilir. Buna çok dikkat edin. Gelişmiş seçenekler, ek ücretlendirme, kullanıcılar görevi daha hızlı yapsın diye ek ücret tanımlayabilirsiniz. Günlük görev yapacak kişi sayısı, mesela 1000 adet takipçi görevi girdiniz. Buraya 100 dediğiniz zaman günlük beni 100 kişi takip etsin diyebilirsiniz. 10 güne böler görevinizi. SMS'i çok kullanmanıza gerek yok. Çünkü zaten sistem gayet hızlı. Hızlandırmak amacıyla yapılan bir şey bu. Ama öne çıkarmayı kullanabilirsiniz. Eğer görevi öne çıkarırsanız en üste düşmektedir göreviniz ve gün içerisinde 400-500'e kadar rakamlarda tamamlanacaktır. Cinsiyet ve şehir seçme hakkına sahipsiniz. Eğer yerel bir firma değilseniz şehir de seçmenize gerek yok. Kaydet dediğiniz an göreviniz kaydedilecektir. Şimdi görev yönetimi alanına gelelim. Burası çok önemli. Daha önce bir görev verdiniz diyelim. Burada verdiğiniz görev bir süre bekleyen görevlerde duruyor ve bizim tarafımızdan uygun bulunursa onaylanıyor ve gerçek kullanıcıların önüne düşüyor. Onlar da görevinizi yapmaya başlıyorlar. Aktif görevlerin arasına düştükten sonra siz burada görevinizi takip edebilirsiniz. Bir tane örnek gösterelim. Ben burada bir görev vermişim. Görevimin içeriği de dilek, istek ve şikayetlerinizi şu paylaşımın altına yazın demişim. Kullanıcı da gitmiş buraya yazmış. Bakın kullanıcı adı bu. Alihan. Bakıyoruz, fikir harika, ilerleyen zamanlarda daha çok değerlenecektir demiş. Ben bunu onaylıyorum. Ama yanlış bir şey yaptı. Bakın burada o yorumu yazdığı görünmüyor. Doğru mu? Kanıtı reddet diyoruz. Yorumunuz görünmemektedir. Reddediyorum. Ama burada bakın alakasız bir kanıt göndermiş. Lütfen ilgisiz kanıt göndermeyiniz yazıp kanıtı reddedebilirsiniz.
Bazı kullanıcılar daha hassas davranıp böyle tek tek gönderebilir. Siz burada kibar bir dille eğer hatalı yapıldıysa reddetme hakkına sahipsiniz. Bunun dışında bu ekranda bakiye yükleme alanı var. Bakiye yükleme alanında önemli bir nokta şu. Yüklediğiniz bakiyenin miktarı ne kadar yüksek ise burada hediyeler o kadar fazla oluyor. Örneğin 1000 lira yüklediğiniz zaman 100 lira size hediye edilecektir. Burada fiyat tablomuzu detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Bütün servislerimiz. Burada istatistik bölümü var. Sistemde kaç kullanıcı kayıtlı, kaç erkek var, en çok verilen görevler neler gibi. Bir de burada kullanım videolarının yer aldığı sıkça sorulan sorular var. Burada sizin bilmeniz gereken bütün soruları buraya ekliyoruz. Teşekkürler.